Normal serüvenimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım kim gelecek? Gülücük adam. Bir puanla benden madalyada öndesin. Ama seviye olarak ben 4 seviyeyim. Iron Knight'la. Komandoya karşı bakalım neler yapabileceğim. Bu tehlikeli bak. İşte bu bende şeysi kartımı çok toplayabilirsem bu şey var ya, boğa kurbağası, boğa kurbağasını geliştireceğim. O boğa kurbağası tehlikeli bir araç. Sürekli alttan adam üretiyor. Sürekli üretiyor. Hemen yok etmezsen mahveder. Doldura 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 ortalığı yıkar, perişan eder. O hain girmesi. Füzenin içinde adamları sen hibe edersin bana. Acımasız, gaddar. Bir de gülücük yapmışsın. Yakıştıramadım. Yakıştıramadım. Yazık değil mi? Onların da var çoluğu çocuğu. Onların da var bir eşi, dostu. Arkasından ağlayanlar olacak. Yazık değil mi? Yakıştıramadım. Bir de gülücük koymuşsun. Hiç yakışıyor mu sen gibi birine? Kendini Rambo mu zannettin? Acı yok diye bağırıyor mu bir de? Bir de acı yok diye bağıracaksın utanmasan değil mi? Değil mi? Söyle. Konuş bana. Siyah geliyor. Kaç hadi. 510 canla ne yapabileceksin? Sen öyle hibe edersen senin canını yakarım aslan parçası. Sen demek öyle acımasızlık yaparsın. Sana kıyacaklar. Komando sana kıyacaklar. 27-0 yat aşağı. Yat aşağı. İşte bu kadar arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.